Camiş Madencilik A Ş tarafından Mersin ili Silifke ilçesi Işıklı Mahallesi ve Hacı Saklı mevki, Mahallesi mevkiinde kendi uhdesinde bulunan bir milyon yüz dokuz bin dört yüz doksan dört maden sahası dahilinde rezervi tamamlanan ocak üretim boşluğunda kırk dörde yetmiş dokuz bir milyon yine yüz dokuz bin dört yüz otuz dört ruhsat numaralı sahada Mersin Ovacık Maden Atık Deposu tesisi projesi gerçekleştirilmesi planlanmaktadır. Bu depoya şişe cam grubu grubuna ait işletmelerde cam üretiminde kullanılmayan ince kuvars kuma, kumu maden atığı olarak yıllık açığı çıkan üç bin ton, üç, üç yüz bin ton yıl maden atığı depolanması planlanmaktadır. Maden atık depolaması tesisin yeri on yediye yetmiş dört H'lık hektarlık ormanlık alanıdır. Proje alanı Mersin ili Silifke ilçesi Işıklı Mahallesi ve Hacı İshaklı Mahallesi sınırları içerisinde yer almaktadır. Proje alanı Silifke ilçesinin yirmi sekiz kilometre batısında Hacı İshaklı Mahallesi merkezinin bir buçuk kilometre doğusunda Işıklı Mahallesi merkezinin yaklaşık bir kilometre güneyinde yer almaktadır. Proje alanının yaklaşık bin yüz metre kuzeyinde Mersin Antalya yolu bulunmaktadır. Proje alanının alanına en yakın evler Mersin Antalya yolu kenarında bulunan Işıklı Mahallesi'ne bağlı evlerdir. İnce kuvars kumu maden atığının taşınması ve depolanması sırasında meydana gelen tozlar hava, su ve toprak kirliliği oluşturacaktır. Ortaya çıkacak tozlar ve atıklar yeraltı ve yerüstü su kaynaklarımızı, içme sularımızı, birikinti suları, göl, gölet, deniz e, karışı, karışması sonucu oluşacak kirlilik, bitki örtüsünü, insan ve hayvan yaşamını ve ekolojik sistem üzerinde olumsuz etkiler yaratacaktır. Ovacık Maden Atık Depolaması tesisinin Hacı İshaklı ve Işıklı mahallelerinin yaşam alanına yakın oluşu, bölgede yaşayan insanların kuvars, silika kumu tozları uzun süreli veya tekrarlanan bir şekilde maruz kalmalarına sonucu akciğerlerinde çok ciddi zararlar oluşturabilir ve başta kanser olmak üzere birçok hastalığa yakalanabilirler. Ovacık Maden Atık Deposu'na Depolama tesisi, herkes sağ, sağlıklı ve dengeli bir çevrede yaşama hakkına sahiptir. Ve çevreyi geliştirmek ve sağlığını korumak ve çevre kirliliğini önlemek devletin ve vatandaşların ödevidir diyen anayasanın elli altıncı maddesine aykırıdır. Yetkililere ve ÇED raporu inceleme ve değerlendirme komisyonu üyelerine çağrımızdır. Tarımımızı yok edecek ve orman alanlıklarımızı tahrik edecek, suyumuzu, hayvanımızı ve toprağımızı kirletecek ve sağlığımızı bozacak olan Ovacık atık depolama tesisinin yapılmasını istemiyoruz. Projeden derhal vazgeçilmesini talep ediyoruz. Ovacık Maden Atık Depolama Tesisinin yapılmaması için demokratik, demokratik ve hukuksal mücadelemize devam edeceğiz. Teşekkür ederim Yeşil Ovacık Muhtarı. Teşekkür ederim arkadaşlar.